Onları dinleyen birini gördükleri zaman her şeyi anlatmak istiyorlar. Ben reklamcı olmayı çok istediğimi fark ettim bir yerden sonra. Ben Duygu Cızlak, fizyoterapistim. Yaşlılar. Çünkü yılların verdiği de bir birikmişlik var. Çoğu zaman da haklı oluyorlar şikayet etmekte. Ve eski toprak oldukları için daha uzun süre bir şeylere dayanmış oluyorlar. Ve onları dinleyen birini gördükleri zaman her şeyi anlatmak istiyorlar. Yani tüm şikayetlerini. <laughs>
Eyvah. Karaciğere kadar.
Karaciğeri, gelinler, oğullar, damatlar hepsi giriyor. Ağrılara bir yerde bağlanıyoruz, duruyoruz falan. Ama çok tatlılar. <laughs> Bakamıyorum. Mesela kendi anneme bir senedir bakamıyorum. Ama herhangi bir yere oturduğumuzda da oluyor. Ya Duygu benim işte sırtım çok ağrıyor. Benim de çok ağrıyor biliyor musun? Yani <laughs> bu güzel bir kaçış oluyor. Çünkü gerçekten benim de çok <laughs> ağrıyor. Çok geç karar verdiğim, aslında çoğunun da bilmediği bir şey bu. Ben reklamcı olmayı çok istediğimi fark ettim bir yerden sonra. Güzel fikirler üretebildiğimi düşünüyorum. Andımızı okumak için çıktığımda karıştırmıştım heyecandan. Çok heyecanlıyım maalesef. Hep ona yeniliyorum. Benim babam o okulda öğretmendi. Arkamda hadi yaparsın falan oldu ama ben hepsini karıştırdım. Ben yanlış söylüyorum, çocuklar doğrusunu söylüyor. <laughs> Onu unutmuyorum, çok utanmıştım. <laughs> Sarhoşken, söyleyebiliyor muyum hikayelerini bilmiyorum. 2-3 arkadaş yanlış hatırlamıyorsam kol kola giriyorlar. <laughs> Kaldırım taşına takılıp yüzünü banka vuruyor. Çene dağılmıştı. Ben yoruluyorum. <laughs> Çünkü danışanlar o an orada onu yapıyor ve bir seans bitiyor. Gittiklerinde hiçbir şey bence yapmıyorlar. Çoğu zaten itiraf ediyor bunu. Eve gittiklerinde egzersiz yapmıyorlar, devamını getirmiyorlar. Ama ben en baştan en baştan sürekli bir sirkülasyonla aynı şeyleri anlatıp öğütlüyorum. Oluyor. Yanlış bilgiye çok takıntım var. Mesela doğruymuş gibi çok rahat bir şekilde özgüvenle onu söylüyorlar. Çok kez düzeltmek istemiyorum ama o içim içimi yiyor. Evet, çok kötü oturduklarında yapmamaları gerekiyorsa, hani sormadıkları sürece bir şey düzeltmemeye çalışsam da düzeltiyorsun. O insanı bir sinir ediyor. Mesela ben kadın olarak hani eve geldiğimde, işe gittiğimde hep kafamda başka bir şeyler de oluyor. Mesela eve girip de direkt koltuğa asla uzanamıyorum. Ya erkek olursam bunu merak ediyorum. Nasıl o kadar rahat olabilirler? Mesela o bulaşıklar orada dururken nasıl oturabilirler? Ve nasıl bu kadar bir şey yokmuş gibi <laughs> davranabilirler? Onu merak ediyorum erkek olsam.